Evet. Nasıl geçeceğiz? Hey sen buradadır. Hemen olay bakayım. Şöyle koy. G P R diyor. Geldim. Dur. Şimdi benim bulduğuma bak. Ay.
Saat on altı. Efendim. Yani var. Babacığım.
Hı.
Duyuyor musun? Yani. Uyuyor musun?
Baba, ördeği yendim.
Değil mi?
Ön, ördeği.
<laughs> Aferin. Hadi kapat. Hayır kızım. Hayır. Bırak onu. Battaniyeyi bırak onu. Bizim o, burada var battaniye. Olmaz. Düşersin. Hayır.
Allah Allah.
Ne oldu? Düşer. Hadi.
Daha video çekmedim.
Çektim yeter. Bugün altı tane video çektim yeter. Hepsini birden atarsan olmaz. Böyle bir gün arayla çekelim.
Tamam.